Ama yine de helal mıdır? Helaldir. Helala haram demeye kimsenin hakkı var mıdır? Yoktur. İşte bu helal meselesi de böyle. Kafir olmamak için dikkatli olmak lazım. Yani helala haram demek, harama helal demek insanı kafir eder. Zaten Hazreti Ali Efendimiz derdi Küfe'de, ya ehlel Küfe la tüzevvücül Hasan, ey Küfeliler Hasan'ı evlendirmeyin. Niye? Fenno mutlakun, çok boşar. Yani çok hanım boşar, sonra üzülürsünüz. Bak ben size söylüyorum. Yani sizi kandırmayalım, evlendirmeyin. Onlar da diyorlardı ki biz onu evlendirmeye devam edeceğiz. İstediğini bırakır, istediğini boşar, istediğini tutar diyorlardı. Siz bilirsiniz. Yaptığınız işte haramlık yoktur. Rızanız da varsa o zaman bir sıkıntı yoktur. Ha böyle durumlar olurdu ama şimdi sana bana böyle durumlar olmaz tabii. Ya olmuyor diye de bu nasıl din falan demeye lüzum yok. Sen nasıl adamsın ona bak ya. <laughs> Sen adam değilsen biz ne yapalım şimdi, millet bana kız vermiyor. Vermez, ne yapacağım şimdi, zorla mı verecek? Zorla mı verecek yani? Onun da vermeme hakkı var değil mi? Ama salih bulursanız, efendim hafız bulursanız, alim bulursanız, takva sahibi bulursanız işte evlendirin buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi zaten 2-3 hanımla baş edecek adam kalmadı, merak etmeyin. Bir sıkıntı çıkmaz. Hele bizim mollalar bir tane buldu mu ikinciye hiç bakmaz. Medrese mollaları. Siz üniversitelerden korkun. Medrese mollaları daha şeydirler. Yani hanımlarına çok bağlıdırlar. Efendim kılıbıktırlar yani biraz daha. O bakımdan medrese mollalarına kız veren yaşar. Kız veren yaşar, anladın mı? Şimdi harama bakmadığı için, dışarıda başka karı kız da görmediği için gelip de karısına daha güzeller var, senin şuran şöyle, onun burası böyle demez. Sade karısını görüyor, aman bu karıyı da kaçırmayalım, bir karı bulmuşuz diye ona dört elle sarılır. Onun için tavsiyeme göre medrese mollalarıyla kız veren molla da yok ki, molla da kalmadı. Kızlar da evde kalacak bu vaziyette. Ne yapacaksın? Okumuyor ki. Hafız olan hoca yok. Diploma, diploma, diploma. Herkes diploma peşinde. Ondan sonra da kız erkek karışık, karma eğitim. O kadar karı kız görmüş adam. Karıyı mutlu eder mi? Etmez. Ona bakar, ona bakar. Ondan sonra efendim evlenmeden evvel ne kadar zina yapmış. Ya kız da bakirelik aranıyor. Şimdi dün bir yürüyüş yaptılar kadınlara özgürlük diye. Ulan daha ne özgürlük? Sokakta mı fuhuş yapacaksınız? Sokakta fuhuş bir o kaldı. Ne özgürlük daha? Özgürlük, özgürlük. Bir de özgürlüğün içinde ne yapıyor biliyor musun?